Herkese merhaba. Eylül ayında konut satışları bir önceki aya göre yüzde on altı düştü. Peki önümüzdeki haftalarda konut satışları düşmeye devam edecek mi? Yoksa yüksek enflasyon ortamında konut talebi artacak mı? Kısaca bizim öngörümüz konut satışlarının önümüzdeki haftalarda hızla düşeceği yönünde. Bu düşüş önceki tahminimizi de aşmasını ve bu durumun konut fiyatı tarafındaki etkilerinin de olumsuz olmasını bekliyoruz. Bugünkü konut analiz çalışmamızda bu konuyu değerlendireceğiz. Geçtiğimiz bir ayda ekonomide önemli gelişmeler yaşandı. Bu gelişmelerin ve değişen durumların konut piyasası üzerinde yansımalarını görmeye başlıyoruz. Bugün konut piyasasındaki en son durumu değerlendireceğimiz güncel konut piyasası analizi ile sizlerle birlikteyiz. Kanalımızdaki paylaştığımız analizlerde Eylül ayına hazır olun demiş ve kışın çok zor geçeceğini dile getirmiştik. Ekonomide ciddi bir dönüşümün yaşanacağını, kritik aylar başladı ve konut satışlarındaki yüzde on altı düşüş bunun ilk habercisi. Bundan bir iki ay önceki paylaştığımız konut analiz videomuzda piyasanın üzerinde dolaşan kara bulutlardan bahsetmiştik ve kara bulutlar konut piyasasını sonunda kapladı. Hatırlarsanız piyasa hakkındaki öngörümüz konut satışlarının yavaşlayacağı ve fiyatların önceki dönem kadar olmasa da yükselmeye devam edeceği yönündeydi. O zamandan bu zamana belki de yaşanan en önemli gelişme Mehmet Şimşek ve Erdoğan'ın birlikte orta vadeli ekonomi planını açıklamaları ve Merkez Bankası'nın devam eden faiz arttırımları oldu. Son bir ayda belki de kimsenin beklemediği gelişme Merkez Bankası'nın faiz oranlarını ekonomi gündeminde konuşulan ve sarayın da izin verdiği limit olan yüzde yirminin oldukça üzerinde çıkması oldu. Bu sırada Mehmet Şimşek görevden ayrılıyormuş söylentileri piyasada dolaşırken Mehmet Şimşek ve Erdoğan görüştüler. Bu görüşmenin belki de en büyük nedeni yabancı fonların gelmesi ve böylece dolar ve enflasyonu frenlemek için faiz oranlarının yüzde yirminin çok daha üzerine çıkması gerektiği olsa gerek. Devam eden süreçte Mehmet Şimşek'in bakanlığı bırakıyor söylentileri yalanlandı ve faiz oranları kimsenin tahmin etmediği seviyelere yükseldi. Enflasyon halkın düşmanı, gayrimenkul fiyatların dostu, ancak faiz oranları gayrimenkul piyasasının büyük düşmanı. Ev fiyatlarının artık milyonlarla ifade edildiği bir ortamda bankalardan ev alacağınız tutarı mevduat faizine yatırsanız sıkı bir pazarlığın ardından yüzde elli elli beş arası faizle paranızı mevduat faizinde değerlendirebilirsiniz. Son üç yıldır durdurak bilmeyen ve yerine göre on kat artan konut fiyatlarının artık bu hızla artmayacağı net. Bir yılda alacağınız bir konutun fiyatının yüzde elli artacağı bu ekonomik ortamda net değil. Diğer yandan kira geliri için ev almayı düşünüyorsanız kiradan elde edeceğiniz gelir faiz gelirinin en az sekiz dokuz kat altında kalmakta.
on beş yirmi binden aşağı doğru düzgün kiralık evlerin olmadığı bir ortamda bu rakamları düzenli olarak verebilecek kiracı bulmak ve kiracılarla uğraşmak da kolay değil. üç buçuk dört milyon birikim yüz otuz binin üzerinde mevduat getirisi sağlıyor. Bütün bunları bir kenara bırakırsak Mehmet Şimşek konut piyasasını frenlemek istediklerini açıkça ve oldukça net olarak dile getirdi. Şimşek önümüzdeki dönemde sadece ilk konut alacaklara bazı kredi avantajları sağlanacak dedi. Ancak bu konuda henüz atılan bir adım göremiyoruz. Bir eviniz varsa ve ikinci bir ev almak istiyorsanız kredi muslukları size tamamen kapalı olacak. Zaten kredi faizlerinin yüzde dörtlere çıktığı bir ortamda ülkedeki tüm krediler bıçakla kesilmiş gibi durur. Geçmiş yıllara baktığımızda bu tip avantajların aslında hiçbir işe yaramadığını not olarak ekleyelim. Bu tip kredi faiz avantajları gibi söylemler ve uygulamalar şimdiye kadar hiçbir işe yaramadı ve sadece popülist politika reklamı yapmaktan öteye sonuçlar da doğurmadı. Saray ve ekonomi politikasını emanet ettiği Mehmet Şimşek, ekonomiyi daraltma konusunda sert önlemler almaya oldukça kararlılar ve önümüzdeki haftalarda ekonomik durgunluğun çıkma olasılığı oldukça yüksek. Buradaki analizlerimizde defalarca dile getirdik. Eğer Türkiye'de enflasyonu kontrol etmek istiyorsanız ekonomik durgunluktan başka çare yok. Çünkü siz ne yaparsanız yapın yabancı fonları istediğiniz kadar çekmeyeceksiniz. Doları devalüe edince dış ticaret açığı azalmıyor. Dolayısıyla elinizdeki tek çare ekonomide bir durgunluk yaratmak olacak. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faiz artışları devam ederse konut piyasasındaki daralma oldukça ciddi boyutlara ulaşabilir. Kaldı ki şu andaki ekonomi politikası da bunu istiyor. Evet, konut piyasası hakkındaki analizlerimiz devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.